Ne oldu?
Vallahi bu halini hiç beğenmiyorum Efe kardeş, haberin olsun.
Merak etme oğlum, yalnız değilsin. Kimse beğenmiyor. Alo. İyi akşamlar. Ee, evet ben de biliyorum. Bir iki gün geciktik ama halledeceğiz. Yani hemen bugün yarın halledeceğim ben. Ee, en kötü hafta sonuna kadar yani. Tabii tabii. Teşekkürler. İyi akşamlar, sağ olun. Ev sahibi.
Ne istiyormuş?
Müsaitseniz akşam annemler size çaya gelecek diyor.
E, buyursunlar, ben hemen bir börek yapayım.
Oğlum ne isteyecek Allah Allah, kira istiyor ya.
Ha, sen şaka mahiyetinde. Senin şakacısını. <laughs> Tamam sustum.
Halil, oğlum senin evin barkın yok mu ya? Burada mı duracaksın hep?
Vay be. Demek beni kovuyorsun ha. Bana bunu da yapacaktın değil mi?
İlla dram mı yapacaksın abicim ya?
Yaparım tabii ki. Heh, şu haline bak. Oturmuş burada pembe dizi izliyorsun.
Şş, ver onu kırarım kalbine ha.
He, bir ben kaldım zaten. Benim de kalbimi kır tam olsun. Yarın ne yapalım biliyor musun? Sabah erkenden kalkalım. Bir yumurtayı sütle çırpalım. Sonra kasaba gidelim. Kıymamızı alalım. Biraz bayat ekmek, biraz soğan, bir de harç yaparım en güzelinden. Ver elini Beşiktaş.
Ne diyorsun ya?
Köfte diyorum. Köfte yapıp satarız. İşleri büyütürüz belki. Pembe panjurlu bir dükkan açarız. Şöminenin önünde iki kurt köpeği. Elimizde tabaklarla. Otururuz sıcak sıcak. Bir biz yeriz, bir onları yediririz. Gül gibi geçinip gideriz vallahi.
Geçtim ben o işleri Halil. Yemek işine falan ben girmem bir daha.
Ne yapacaksın? Böyle oturup pembe dizi mi izleyeceksin?